Bizler Gezimod ailesi olarak sizleri İtalya'da misafir etmeyi çok isteriz. Eğer siz de bizimle beraber bu güzel yolculukta birlikte olmak istiyorsanız o zaman gezimod nokta com'dan yazarak ya da çağrı merkezinden bizleri arayarak bu birlikteliği oluşturabilirsiniz. Eğer tercih ettiyseniz ve artık birlikte hareket etmek üzereysek neler göreceğiz? İtalya'nın tarihi noktaları, ikonik noktaları bizleri bekliyor. Ben sizlere bilgileri aktarırken sizler de fotoğraflarınızı çekiyor olacaksınız. Bunun sonrasında tabii ki acıkacağımız için İtalya yine bizi keyifli noktalarda bekliyor. Lazanyalar, pastalar, pizzalar, bununla beraber içecek noktasında Toskana'dayken şaraplar, aperoller her daim yanımızda keyif alacağımız zamanlarda bizi destekliyor olacak. Bu güzel keyifli yolculukta birlikte olalım diyorum. O yüzden gezimod nokta com'a yazmayı ya da çağrı merkezinden aramayı unutmayın. Turlarda görüşmek üzere.